Hepinize merhaba arkadaşlar. Silver Chains'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Üçüncü bölümdeyiz. Üçüncü korku oyunu bölümündeyiz. Biliyorsunuz ki şurayı açmıştık. Burayı açtıktan sonra teyze bizi kovalamıştı hatırlıyorsanız. Sonra da yakalayıp öldürmüştü. Oğlum ne gök gürültüsüymüş be. Daha oyuna yeni girdik. Bismillah ya, bir dur. Buradan sonra korkmayın. Çünkü girer girmez teyze kovalamaya başlayacak. Fısıldılar mısıltılar. İnşallah yine korkmayız. Hadi bismillah. Başlıyoruz. Şu feneri elimize alalım yine. Bismillah. Bak şurası kapanacak şimdi. Allahu Ekber. Kaç kaç. Coming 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 coming. Aç aç aç. Aç aç. Gir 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 gir. Of. Bak bak teyze geliyor teyze. Çocuğu da mahvetmiş. Yok yok. Ben gittim ben. Oğlum ben niye böyle bir eve geldim ya? Vallahi hadi geldim, niye gitmiyorum abi? Camı pencereyi kırıp gitsene ya. Vallahi bak ya, durmanın bir manası yok. Teyze yürü git lan sen de. Herhalde gitti. Şurayı bir kapat abi. Ha, açılmış bak orası. Of, kapanmıştı. Yine düştük bir. Ya bu oyunu ben niye oynuyorum? Gerçekten hiç anlayabilmiş değilim ya. Vallahi bak. Gerçekten çok saçma ya. Bu ne? Bu değil. Buraya da saklanabiliyor muyduk? Saklanabiliyormuşuz. Muhtemelen şurayı açacağız. Aç bakayım çocuğum. Yo, burası açılmıyor. Oğlum burası bir şey. Aydınlık bir yer. Dolaplardan çok uzaklaşmasam mı ki acaba? Bu ne? Oğlum bu ne lan? Ölenlerin ruhları istediğini asla öylece yerine getirmezler. Bilmeceler hazırlarlar. Sen ancak onları bilmecelerini çözdüğünde ya da isteklerini yerine getirdiğinde sana gelirler. Genellikle bu bilmeceler bir şekilde onların hayatlarıyla ilintilidir. Bu bilmeceleri çözmek için onların geçmişlerini alt üst edip her türlü ayrıntıyı öğrenmek zorunda kaldım. Günlükler sağ olsun çok da zor olmadı. Temel olarak oynamak istiyorlar. Ancak oynadıkları oyun sıra dışı. Ben oynamak istemiyorum abi. Hayır abi, istemiyorum. Bazen ölüler şimdiki zamana insanların gelemeyeceği duvarlar örerler. Ancak onların şartlarını yerine getirirsen yıkarlar bu duvarları. Ancak dünyayı çok farklı gördüklerini akıldan çıkarmak gerek.
Ya ben onların dünyasına da şimdi başlayacağım ya. Ah! Allah koru. Ya Rabbi sen koru Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Bir kara tahta ve parçalar almış fotoğrafı araştıran birisi bu fotoğrafın parçalarını. Ben nereden girdim ya Rabbi buraya? Fotoğrafların diğer parçalarını bulmalıyım. Bulayım. Tabii canım bulalım, bizim işimiz ne ya? Bırak lan benimle oynamayı. Ben seninle oynamak istiyor muyum kardeşim? Sordun mu bir oyun oynayalım mı diye? Gerçi sordu da. Ama şey vermedik. Sevgili günlük. Bu evde neler döndüğünü anlayamıyorum. Kimseye güvenmiyorum. Dün gece uyandım ve çocukları kontrol etmeye gittim. Odaya girdiğimde bir koku çalındı burnuma. Harold avdan döndüğünde üstüne sinek kokusunun aynısıydı bu. Yatağın altına baktım ve öldürmüş hayvan kalıntıları buldum. Çok kan vardı. Toprak ve kürk parçaları da kaplanmıştı. Ve o koku hepsi de çocuklarımın yataklarının altındaydı bir de. Çocukları odama götürdüm ve hizmetçilere o pisliği temizlerine emrini verdim. Kim böyle bir şey yapardı ki? Anlaşılan elinde kalan son şey olan çocuklarımı tuzaklamak adına beni bilerek delirtmeye çalışıyorlar.
Dead animals in the children's room? That's terrible.
That's terrible. Şu ne lan? Oğlum niye takıldı? Gene bir şey mi olacak? Abi kapı yok, pencere yok. Açıldı mı kapı acaba? Şu kapı açıldı mı? Bu kapı da açık değil. Şuraya... Lan oğlum ne biçim saklanıyor? Çocuk saklanması bile korkunç ya. Aha buldum. Ya ben bu fotoğrafı hiç birleştirmek istemiyorum ya. Vallahi hiç birleştirmek istemiyorum abi. Bana ne ya? Oğlum ben neyin içindeyim ya? Bana ne abi? Ben niye fotoğraf birleştiriyorum ya? Ya her şeye de uyuyoruz arkadaş ya. Nerede? Aha buldum vallahi. Arkadaşlar hazır mısınız? Bak geliyor, bu fotoğraf birleştirince ortalık karışacak. Anam. Allah seni kahretmesin. Fotoğrafta benim ailem olduğu anlamına geliyordu. Bu timi ve kardeşlerim onlar bir anneme bir şey olmuştu. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bu ne biçim kitap lan böyle? İçinden kanlar manlar çıkıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Orası da açıldı, burası da açıldı. Hazır mısınız? Ay! Kim geliyor lan yine? Sakla saklan! Oğlum buraya saklanamıyorum.
Bura nere lan? Ana ilk çıktığımız yer bura. Lan ne biçim gölgesi sen ya. Ne yapacağız? Ya aynı sahneyi yeniden yaşamak istemiyorum ya. Selamun aleyküm. Şimdi çocuğum bak. Ben bir şeyler yaptım öbür odada ama. Burası da açtıydık lan burayı, doğru. Acaba şurası mı açılıyor? Burada duvar. Allahu Ekber. Duvar mı vardı burada? Açılmıyordu. Tamam. Allah. Şurası ilk çıktığımız yer. Doğru mu abi? Aynen. Burası ilk çıktığımız yer. Geri dönelim. Burayı da açmış lan. Geri döneyim mi? Ama kapıyı niye açsın ki o zaman? Aa, oha. Oğlum burayı yıkmış. Bismillah. Şura açılıyor mu? Bura hala açılmıyor. Şurada bir şey var mı? Manivela manivela diyordu. Bir şey diyordu. Yok. Ne saçma sapan bir oyun ya. Germekten başka bir şey yapmıyor insanı. Aha. Oğlum teyzeyi asmışlar lan. Vallahi asmışlar. Zıplayamıyoruz. Abi bu şuradan bir yere gideceğiz demek ya. Burayı yoksa açmaz yani. Mantıksız olur.
O zaman ben geriye doğru gidiyorum. Yani şurayı açamıyoruz. Doğru mu abi? Anahtarımız yok çünkü. İkinci hedef burayı açmak ama onu biliyoruz. Burada bir şey yok. Bura açılmıyor. Doğru. O iki kapı da açılmıyor. Ben piyano odasına gidiyorum arkadaşlar. Bismillah. Üst kapı açılıyor muydu? Üst kapı da açılmıyordu değil mi? Belki de buradan üst tarafa gitmemi istiyor. Yok. Daha üst tarafın sırası var anlaşılan. Tamam. İnelim abi, tekrar inelim. Aşağı inelim. Ama tekrar gelme olur mu teyzeciğim? Teyze beni korkutma, tamam mı? Bismillah. Ne oluyor lan? Ha, taş zemine bastık ya, adım sesi değişti. Ayrıntıyı görüyorsun değil mi? Şura neydi? Burada küçük kız bizle konuşmuştu. Değil mi? Şurası da piyano odasıydı. Şura açılıyor mu? Yok. Bura açılmıyor. Şu arkada bir kapı var. Oraya... Anam! Ulan oğlum fotoğraf makinesini biri zannettim. Ödüm koptu ya. Ay! Lan ne oluyor? Aa, arkadan kapattılardı. Bismillahirrahmanirrahim. Yine tüylerim tiken tiken. Teyze bak, bu bir daha gelirsen valla bozuşuruz ha seninle. Aç şu kapıyı. Her tarafa kilit takmışsın. Aslında diğer elimize de bir odun alsak var ya, efsane işe yarar da. Çocuğum. Yavrum bir yönlendir bakalım, bir şey söyle. Hiçbir şey anlayabildiğimiz yok. Burada bir şey yok. Şu kapı açılmıyor. Bak lan, kuma basınca da oradan değişik ses çıkıyor ha. Burada alacak bir şey yok.
Vallahi tekrar geldiğim yere gideceğim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu karşıda ne var? Şunları kaldırabiliyor muyuz? Yok. Nine. Yani oraya atlayasım geldi de atlamak istemiyorum. Bu kitap ne abi? Yok. Valizi aç. Yok. Burada bir şey yok. Açın kapıyı. Şu kitap tekrar açılmıyor. Vallahi bulamadım ya. Herhalde oraya atlayacağız. Dur oğlum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Atlıyorum. Ha, düşemiyorum ki ben buraya. Düşemiyorum ki. İstesem de düşemiyorum. En geriye gidelim o zaman. Ne yapalım? Bismillah. Teyze buralara gelmedin değil mi yavru teyzeciğim? Değil mi canım teyzem? Buralarda da bir dümen dönecek gibi yani. Buraya şey koyduklarına göre. Şurası hala açılmıyor. Dur oğlum. Burası hala açılmıyor. Burada bir anahtar manahtar asılı mı? Şu hale bak ya. Yazıklar olsun size be. Ne biçim insanlarsınız siz ya. Oyuncak bebekleri asmış salak herifler. Şunda bir numara var mı? Anahtara ihtiyacın var diyor. Yok abicim anahtar yani ne yapalım? Bir kolaylık yap bakalım yani. Anahtar yok. Gidecek yer yok. Ne yapacağız? Burası kapalı. Burada da bir numara yok arkadaşlar. Vallahi çözemedim. Gir. Atlamaya atlamıyor zaten. Neyse bu bölümlükte bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.